Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir e, YouTube sayfamıza video yükleyemiyorduk. Bugün sizlere parapetin tanımıyla tekrardan böyle sayfamıza bir giriş yapalım istedik. Evet, statik projemizde parapetimiz şu an göründüğü gibi görülmektedir. E, genelde parapetin yüksekliği işte hani on santim, yirmi santim olduğu zaman ona topuk derler. Topuk betonu diye geçer. Yani parapet de diyebilirler, topuk betonu da diyebilirler. Ama bu şekilde teraslarda, işte balkonlarda hani bir nevi korkuluk görevi de görmektedir. O şekilde olanları biz zaten parapet diyoruz. E, parapet burada şu an e, betonarme olarak görülmekte ama yerine göre, e, mimarımızın tercihine göre arkadaşlar tuğla da olabilir, gaz betondan da olabilir, bims de olabilir, e, cam parapet de olabilir. Evet, parapetimiz bizim sahaya girdiğimiz zaman şahsen benim çok zorlandığım <laughs> terimlerden biriydi. Anlamakta zorluk çekiyordum. Oysa hepimiz e, her zaman görmüşüzdür yani. Dışarıdan baktığımız zaman teraslarda bu şekilde bir görüntü vardır ya da çoğumuzun evinde balkon vardır. O, orada gördüğümüz o yükseklikler arkadaşlar parapettir. Evet, bir dahaki videomuzda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.